CHP'li Özgür Özel ve onun yancısı röntgenci Canan Kaftancıoğlu'nun geçtiğimiz hafta darbe imalı cümleler kurması üzerine bir video çekimi yapmış ve Allah şahit olsun ki eğer böyle bir niyetiniz, böyle bir amacınız, böyle bir hayaliniz varsa adım attığınız anda, kaşınızı oynattığınız anda sizi cehennemin kapılarına kadar kovalarız ama bu sefer affetmeyiz demiştim. Bu sözler sosyal medyada çok büyük yankı uyandırdı ama geri zekalı belli bir kesim Özgür Özel'in o sözlerine, Canan Kaftancıoğlu'nun o sözlerine yer vermeden benim sözlerimi bir kalıp halinde alıp boşluğa tehdit savuruyormuşum gibi, iktidar karşıtlarına durup dururken tehditler savuruyormuşum gibi bir hava estirdiler. Sanki ben Özgür Özel'in o sözlerine cevap vermemişim gibi, sanki Canan Kaftancıoğlu'nun darbe sözlerine cevap vermemişim gibi Süleyman Özışık kin ve nefret tohumları ekiyor diyen oldu. Onlardan bir gıdım daha fazla geri zekalı olduğunu göstermek istercesine Süleyman Özışık milleti kışkırtıyor, kin ve nefret tohumları ekiyor diyenler oldu. Onlardan daha geri zekalı olduğunu ispatlamak isteyenler dahi çıktı, dedi ki Süleyman Özışık iktidarın tetikçiliğini yapıyor. Geri zekalı, daha iktidar 3,5 yıl sonra yapılacak seçimleri erteletmek için Süleyman Özışık'ı şimdiden tetikçi olarak kullanıyor. Sanki bunların kendileri hiçbir şey söylememişler. Sanki hiç darbe imasında bulunmamışlar. Süleyman Özışık çıkmış, bir sabah uyanmış, aydınlanma yaşamış ve CHP'lilere hakaret etmiş gibi.
Saray düzeninin sonu geliyor. O son bu Atatürk'ün kemiklerini sızlatacak bütün bu atamaları, bütün bu liyakatsizliklerin de sonunu getirecek. Herkes şunu bilsin. Bütün devlet memurları, görevini devlet memuru gibi yapan devlet memurları, hangi ülkeye hizmet ettiğini bilen çok değerli bürokratlar hiç korkmasınlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti gelir, saat gibi işlemeye başlar. O saatin en kıymetli çarkları da siz olursunuz. Eğer ki koltuğunuza liyakatla oturdunuz, devletinize sadakatle çalışıyorsanız.
Şöyle bir gerçeklik var ki bu korkuları, bu savrulmamaları, bu akılla değil öfkeyle, hırsla, egoyla, bir kişinin aklıyla iş yapmaları iktidarı hiç iyi bir yere götürmüyor. Bu da bir önümüzdeki süreçte bir erken seçimle veya başka bir şekilde bu ülkenin gerçekten halkın artık gözü açıldı. Kimin kendisine hizmet için uğraştığını, çaba gösterdiğini biliyor. Kimin de böylesi bir dönemde dahi neyle uğraştığını görüyor. Şöyle söyleyeyim, bir iktidar değişikliğine, hatta ben size daha ileri bir şey söyleyeyim. İktidar değişikliği değil, bir sistem değişikliğine gidişatı görüyorum ve böyle olacak.
Saray düzeninin sonu geliyor. O son bu Atatürk'ün kemiklerini sızlatacak bütün bu atamaları, bütün bu liyakatsizliklerin de sonunu getirecek.
Herkes şunu bilsin. Bütün devlet memurları, görevini devlet memuru gibi yapan devlet memurları, hangi ülkeye hizmet ettiğini bilen çok değerli bürokratlar hiç korkmasınlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti gelir, saat gibi işlemeye başlar. O saatin en kıymetli çarkları da siz olursunuz. Eğer ki koltuğunuza liyakatla oturdunuz, devletinize sadakatle çalışıyorsanız.
Şimdi konuşunca haksız oluyoruz. Bugün bir haysiyetsiz, bir namussuz, bir şerefsiz daha çıktı ortaya. Daha açık açık dillendirmeye başladı. Ne yaptı biliyor musunuz? Artı Gerçek diye bir tane terör yuvası bir dergi. Bu dergide pırasa kafa birisi Adnan Menderes'le Erdoğan'ın fotoğrafını yan yana koydu. Makus kaderden fotoğrafı da gelsin ekranınıza. Makus kaderden kaçış yok diye de başlık attı üzerine. Eğer aptal değilseniz, geri zekalı değilseniz, süzme salak değilseniz ne demek istediğini herhalde anlamışsınızdır. Şimdi bu haysiyetsiz yazının içinde olmamış şeyleri olmuş gibi göstererek Adnan Menderes için işte zillerin çalmaya başladığını, şu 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 nedenlerden dolayı Adnan Menderes idama yürüdü derken Adnan Menderes'i böyle şeytanlaştırıyor, diktatör gibi anlatıyor. Ondan sonracığıma yanına garnitür olarak diğer kesimlerden idam edilen belli başlı isimleri de koyuyor ki Adnan Menderes'in idam edilmesini yasalaştırsın. İşte komünistler hakkında karar açıklandı diye araya manşetler serpiştiriyor falan. Sonra Adnan Menderes için ziller çaldı ve idama gitti diyor. Bunun dışında en son satırda da şunu söylüyor. Diyor ki, şuradan bulayım. RTE yani Recep Tayyip Erdoğan tarihi kendince okuyup yorumluyor ve taktiklerini belirliyor. Bunun içinde 2007 yılında darbe karşıtlarının liberal desteğini aldı. 2013 yılında Gezi direnişinin kendi 27-28 Nisan'ı olmasının önüne geçti. Ve 2015 yılında ise kendisine yönelebilecek darbe potansiyelinin erken patlamasını provoke etti. 2015 yılında ne demek istediğini biliyorsunuz. Hemen sonraki işte 15 Temmuz darbe girişimi. Ona tiyatro diyor haysiyetsiz. RTE'de bir Menderes travması vardı. Demirel gibi kısmen. Menderes olmamak için Demirel'in atmadığı takla, kurmadığı ittifak kalmamıştı. Kanlısı Ecevit ile bile uzlaşmak zorunda kalmıştı diyor. Son satır, en çarpıcı satır.
Korona günleri bırakın Türkiye'yi, tüm dünyayı bir sorgulamaya yöneltmekte. Bundan RT'nin ve tayfasının kaçması da mümkün değil diyor. Yani korona dönemi sonrası Türkiye'nin değişeceğini ima ederken aslında tam da üzerinde durduğumuz şeye vurgu yapıyor. Birileri söylemişti yani muhalefet partisinden bu korona öyle bir şey ki öyle bir şey ki değil. Hatta bitik siyasetçi Abdüllatif Şener de söylemişti. Bu koronanın en güzel tarafı dünyada iktidarlar devrilecek, size müjde veriyorum, AK Parti de gidecek demişti. Ondan sonra işte Özgür Özel, Canan Kaftancıoğlu falan çıkıp darbe imalarında bulunmuştu. Bu haysiyetsizin imasına göre de bu koronadan sonra dünya yapısı değişecek. Koronadan etkilenen Türkiye'de kilometre taşları değişecek. Yeni iktidarlar ortaya çıkacak. İşte RT bu iktidarların ortaya çıkması sonucu aşağı düşecek ve Adnan Menderes gibi sonu dar ağacında bitecek diyor. Başlık tekrar hatırlatayım. Makus kaderden kaçış yok. Başlığının altına Adnan Menderes ve Erdoğan'ın resmini yan yana koyuyor. Şimdi beni bilen bilir. Ben inandığı şeyde geri adım atan birisi değilim. Yanlış yaptığıma, hata yaptığıma inanırsam özür dilerim. Bu konuda sıkıntı yok ama inandığım bir şey ise söylediğim şey Allah'ın izniyle ölümüne kadar giderim. Buradan Özgür Özel'e, Canan Kaftancıoğlu'na, onun yancılarına ve Süleyman Özışık kin ve nefret tohumları ekiyor diyen her kim varsa onlara tekrar söylüyorum. Bu ülke Abdülhamit döneminde sesini çıkarmamış olabilir. Adnan Menderes döneminde başını önüne eğip her şeyi görmezden gelmiş olabilir. Turgut Özal'ın zehirle ortadan kaldırılması döneminde sessizliğe bürünmüş olabilir. Erbakan dönemindeki postmodern darbe döneminde korkudan perdelerini açmamış olabilir. Ama biz size hiçbir şart ve şekilde Recep Tayyip Erdoğan'ın değil kellesini, tırnağını bile vermeyiz. Tekraren söylüyorum. Eğer hayaliniz bir darbe ise, eğer Recep Tayyip Erdoğan'a ya bize boyun eğersin ya Menderes'e katılırsın demekse amacınız, kaşınızı oynattığınız anda sizi cehennemin kapılarına kadar kovalarız. Ve Allah şahittir, tekrar ediyorum. 15 Temmuz darbe girişiminde yaşayamayıp, yapamayıp içimizde ukde olan ne varsa hepsini sizin üzerinizde deneriz. Ya bu ülkede kardeş gibi yaşayacağız, beraberce yaşayacağız, bu sıkıntıları ya beraberce atlatacağız ya da eğer siz illaki darbe istiyoruz diye belli başlı şeylerin içinde olacaksanız sizinle ölümüne ölümüne hesaplaşacağız. Bir kere daha tekrar edeyim. Siz de ona göre yeni provokasyonlarınıza başlayabilirsiniz. Hadi gidin şimdi nerede havlıyorsanız havlayın.